We will deliver the first vehicles to Mars Logistics. It's an important deal for us.
Bugün Mars Lojistik firmasına büyük bir anlaşmanın ilk teslimatını yapıyoruz. Dolayısıyla bizim için önemli bir gün olmasının başlıca sebebi bu.
For us, it's important not for the dimension, the size of the deal, that is very important, 200 vehicles.
Bizim için en önemli şey bu anlaşmanın, bu sözleşmenin ebadı değil. Kaldı ki 200 adet araç çok çok önemli bir miktar. Ancak en önemli şey bu değil.
But it's important because Mars Logistics is at the top of the logistic companies in Turkey and in Europe, and we are very proud to become their partner in this activity.
Ama bu ebattan, işin hacminden daha önemlisi Mars Lojistik'in Türkiye'nin en önde gelen lojistik şirketlerinden biri, hatta birincisi ve Avrupa'nın da çok söz sahibi, kayda değer lojistik firmalarından birisi olması. Böyle bir firmanın bizi partner olarak, bizi iş ortağı olarak seçmiş olması bizim için işin hacminden çok daha önemli bir gerçek.
For us, it's important that this deal has been done on the ground of the performance of our vehicle, of our Stralis,
Tabii bir başka önemli nokta da bu anlaşma bizim Stralis'lerin performansının üzerine inşa edilmiş bir sözleşme.
on the ground of the previous experience for 1 year with our vehicles.
Bir önceki sene alınan ve daha çok denemek için alınan 5 adet aracın performansı üzerine bina edilmiş bir anlaşma.
And this big deal give us the confidence that our vehicles, after the Truck of the Year, is the real, the good vehicles for Turkey market.
Dolayısıyla bu ilk çıktığı sene yeni Stralis'in Avrupa'da yılın kamyonu ödülü almasından sonra ki en önemli ispatı Mars tarafından tercih edilmesi araçların performansıyla ilgili.
Then Mars Logistics is not necessary to talk about this company. All of you know very well them, their performance, their goal, the importance of this company.
Mars Lojistik'le ilgili zaten çok fazla bir şey söylememize gerek yok. Firmayı hepiniz gayet iyi tanıyorsunuz. Firmanın performansı, firmanın Türkiye'nin en önde gelen firmalarından lojistik sektöründeki biri olması zaten biliyorsunuz.
And for us, this deal is important to continue the relation, and I'm sure that this relation will continue for the next year, becoming more and more consolidated.
Şuna inanıyoruz ki hem araçlarımızın performansı hem bizim sunacağımız hizmet önümüzdeki yıllarda da ve daha spesifik olarak önümüzdeki yılda bu ilişkiyi, bu çözüm ortaklığını konsolide edeceğimiz ve devam ettireceğimiz bir dönem olacak.
Evet, bahsettiğim gibi Ömer Bey'e ayarladım. Geçen sene bir 5 adet araç aldık. Onu
Efendim biraz yüksek sesle rica edebilir miyim size zahmet?
<laughs> Evet, geçen sene 5 adet İveco ile bir başlangıç yaptık. Teslim ettik. Gayet memnun kaldık. Ondan sonra 200 adetlik siparişimiz oldu. Bugün de işte bir miktarını teslim alacağız. Gelecekte de umuyorum hizmet kalitesini Iveco ile birlikte devam ettirip bu işbirliğimizi daha uzun süreler sürdürürüz diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim.
Kamyonum Dergisi Nuray Pekcan. Şimdi bu aldığınız 200 araç önemli bir kapasite artışı. Bu bir kapasite artışı mı yoksa araç yenileme mi? Eğer sizin iş potansiyelinizdeki artışa istinaden yapılmış bir yatırımsa bu artışı biraz bize detaylandırır mısınız?
Evet, bunun bir kısmı yaklaşık yarısı,
Bir de çok özür dilerim, bir sorun daha olacak. Özellikle lojistik firmalarında sadece araç yatırımı değil, depolama ve benzeri yatırımlar da artık günümüzde çok önemli yer tutuyor. Bu konuda sizin yatırımlarınız varsa bunlar neler?
evet, bunun yaklaşık yarısı yenileme şeklinde olacak. Yarısı da filoyu büyütme şeklinde olacak. Çünkü potansiyelimiz de artıyor. Büyüyoruz. Onun dışında depo yatırımıyla ilgili sordum sana. Evet, yani bir Anadolu yakasında bir depo yatırımımız olacak. Bir de ayrıca da 20 bin metrekare. Avrupa yakasında da bizim mevcut lokasyonumuzu taşımayı düşünüyoruz. Yaklaşık bir yıl sonra da orada da bir merkezi yerimizi Anadolu, Avrupa yakasında bir yere taşıyacağız. O çalışmalarımız devam ediyor şu an.
Orada depo yatırımlarında da özellikle teknolojik bir takım gelişmeler de söz konusu. Yurt dışındaki bazı teknolojiler Türkiye'ye de transfer ediliyor.
Hı hı.
Sizin de bu yatırımınızda özellikle öne çıkan farklı teknolojik özellikler varsa bunlar neler?
Tabii o alacağımız projeye göre, yani müşterinin taleplerine göre şekillenecek bir durum. Şu anda bu konuyla ilgili somut bir şey yok.
Garip Bey,
Teşekkürler.
Erkan Bey.
araçlar tamamı ne zaman filomuzda yer alacak?
Bu yılın sonuna doğru tamamlanmış olacak 100 adedi.
200 adet. Bir de şimdi Gümrük Birliği'nin güncellenmesine yönelik bir görüşmeler var. Bunlardan yapılan görüşmelerde biri de kotaların kaldırılmasına yönelik bir süreç var. Siz neler söylersiniz? Kotaların kaldırılması da çok uzun süredir İnşallah beklenen şey.
Yani inşallah olur yani bu uzun zamandır hem derneğimiz hem bir sürü alanlarda kotaların kalkması ile ilgili girişimler var.
Çok faaliyetler.
Bu yeni okudum ben de Bakanımız Nihat Zeybekçi konuyla ilgili bayağı bir çalışmalar yapıyor. İnşallah kalkar. Bu gerçekten bizi çok rahatlatır. Bekliyoruz yani, takip ediyoruz.
Buyurun Lale Hanım, devir saati.
200 araç hani birkaç yıllığına kiralık gibi bakım onarım anlaşması Iveco'nun sorumluluğunda mı olacak yoksa tamamen öz mal olarak mı aldınız? Bir de finansman olarak ne tür bir finansmanla öz, hani leasing mi kullandınız, bir finansman modeli mi kullandınız?
Yok, kendi öz kaynaklarımızla yaptığımız bir yatırım bu. Kiralama şeklinde değil, satın alma şeklinde yapılan bir satıştı. Başka bir şey daha vardı sanki.
Yani bakım onarım anlaşmasında Iveco
Evet, bakım onarımı tabii ki İveco yapacak.
Benim bir sorum olacak efendim.
Pardon beyefendi, bir şey yapalım.
Şahin Öner Taşıma Postası. Ben şeyi merak ediyorum. Belli bir yaşa gelen arabaları ne yapıyorsunuz? Hani affedersiniz Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Hocam yıldızlar nereden olur demiş. Ay büyüyünce kırpar kırpar yıldız yaparlar demiş.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz? Yani belli bir yaştan sonra araçlar nereye gidiyor? 200.
Vallahi yani bir pazara şey yapıyoruz, bunları sunuyoruz. Hani bu ikinci el pazarı.
Nerede kullanılıyor efendim? Onu merak ediyorum.
Nerede kullanılıyor bizim?
Evet. Yani sonra ıskartaya ayırdığınız arabalar.
Biz çünkü çok böyle eskimeden sattığımız için bir kısmı uluslararasında kullanılıyor çoğu. Hani bizim araçlarımız mega çekiciler olduğu için birçoğu gene başka meslektaşlarımız tarafından uluslararasında kullanıyor. Bir kısmı da yurt içi pazarında kullanılıyor. Yani öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar bir soru daha alalım Mutlu Bey.
Ben Ömer Bey'e bir sorum olacak.
Buyurun.
Ömer Bey, bu piyasada şimdi lojistik firmalarla görüşüyoruz. Bu dönem özellikle 2015'te Iveco'nun büyük bir atılım yaptığı yönünde bize söyleniyor. İlgi de duymaya başladıkları, biraz da araştırmaya başladıklarını görüyoruz. Bu yeni Stralis'te mi oldu? Bu Iveco'nun çıta atlama noktası 2015 gibi söyleniyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem yeni Stralis'le birlikte yeni şeyler.
Yani öncelikle
Bu anlaşmada bunun bir neticesi gibi gördüm. O yüzden soruyorum.
teşekkür ediyorum. Yani öncelikle tabii bunu sizlerden de duymak güzel. Biz de bunu yaşıyoruz ama içinde yaşarken dışarıdan duymak kadar güzel gelmiyor kulağa. Teşekkür ediyorum. Tabii yani sadece ürünün yenilenmesi değil, sadece Iveco'nun Farklı bir bakış açısı değil. Hepsini birden sayabiliriz bunun içerisinde. Ama 2013 senesinde ürünün yenilenmesi, yeni Stralis'in çıktığı sene az önce Ahmet Bey'in de bahsettiği gibi Avrupa'da yılın kamyonu en iyi verimlilik özelliği sayesinde yılın kamyonu olması çok önemli faktör. Çünkü neticede her ne kadar etrafını hizmetle çevirip bir paket haline getirsek de işin paketin kalbinde hala ürün var. Dolayısıyla ürünün kalitesi, ürünün dayanıklılığı, ürünün en önemli faktörü olan bugün artık lojistik sektöründe yakıt tüketiminde sağladığı avantaj bence en önemli faktörler. Bu faktörlerin etrafında tabii Iveco'nun da özellikle ağır vasıta konusunda yeniden yapılanıyor olması, daha agresif bir kimliğe bürünüyor olması nihayetinde tabii sonucu da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla Mars Lojistik'le de yaptığımız çalışmada da daha önce de bahsettik. Bu işin özünde hem ürünün şeyi var. Çünkü ürün iyi olmasaydı o ilk 5 adet ürün hakikaten yakıt tüketiminde daha geride kalsaydı rakiplere göre biz büyük ihtimalle bugün burada bu güzel havada beraber kahvaltı ediyor olmayacaktık. Ama bununla beraber tabii bizim işte bakım onarım konusunda Garip Beylerin ihtiyaçlarına verebildiğimiz cevap, bakım onarım paketiyle beraber bir paket haline getiriyor olmamız aracı, hepsinin faktör olduğunu düşünüyorum bu işte. Mars önemli bir örnektir. Tabii bizim sektörümüzde biliyorsunuz en önemli, ya alınmayın ne olur yanlış yerde yanlış şey söylüyorum belki ama en önemli reklam aslında yollarda dolaşan araçlar. Her ne kadar sizin de sayfalarınızda yer alması gerekiyorsa da o reklamların, hala ben en etkin reklamın, en etkin promosyonu, tanıtımın yolda araç dolaştırmak olduğunu düşünüyorum. O çoğaldıkça da mutlaka tetikliyor. Özellikle Mars Lojistik gibi bu işi daha bilimsel yapan, daha inceleyip sık dokuyup hesapla kitapla duygusallıktan arınmış şekilde karar alan firmaların varlığı geleceğe yönelik de diğer müşterileri de olumlu yönde etkiliyor mutlak surette.
Akın Bey, son soru olarak sizin sorunuzu alalım.
Tamam.
Ondan sonra aşağı ineceğiz çünkü vakit azalıyor. Daha sonra tek tek de sorular alabiliriz aşağıda. Okey.
Benim sorum kısa olacak zaten. Bu kadar büyük bir araç dönüşümünü sürücü eğitimleriyle destekleyecek misiniz?
Evet.
Bize soruyorsunuz herhalde.
Size soruyorum.
Biz Mars sürücülerine yönelik bir eğitim vereceğiz, evet.
Mars sürücülerine.
Buradayız.
Ortaya doğru in the middle please. Okay. Yok yok. En son buraya dönün abi. Başladık abi. Sanayide döneriz.
Evet, şimdi bu tarafa doğru lütfen. Evet, buradayız.
Merkez.
Evet, çek.